Gelmez sanıyordum ama Defne memlekete dönmüş. Yani kariyerine Fransa'da devam etmek istiyordu.
Öyle mi? Adını duymuştum sanki.
Olabilir. Yani çok eski arkadaşım, çocukluk arkadaşım. Üniversite hariç tüm okulları birlikte okuduk.
Uzun bir süre.
Evet, liseden sonra Fransa'ya gitmişti. Yani tatiller harici görüşemiyorduk.
E artık kesin dönüş yaptığına göre görüşürsünüz.
Tabii tabii, hatta birlikte görüşürüz. Yani tanışmanızı çok istiyorum. Defne çok ilginç biridir, böyle neşeli, hayat dolu.
Neşeli, hayat dolu. İyiymiş.
Neyse, artık vedalaşalım değil mi?
E, biraz önce vedalaşmadık mı?
Evet, ama o araya telefon girmeden önceydi. Aslında ben hiç gitmek istemiyorum. Gitmesem mi?
Hadi ama Ömer Bey, şirkette işler sizi bekler. Yani eve ekmek getireceksiniz. Ömer hadi, halam bekliyor.
Gidiyorum ama kalbim burada kalacak, biliyorsun değil mi?
E zaten biraz daha gitmezsen mesai bitecek. Bak almayacaklar seni içeri.
Almasınlar. Yani sen benim gitmemi mi istiyorsun şimdi?
Ha, evet git dedim ama
Ama?
çabuk gel.
E, tamam ben kaçtım o zaman karıcığım.
Ömer.
Seni seviyorum.
Defne. Defne.
Bunun ne işi var burada?
Bu çiçekler neden burada?
Neden? Ne oldu ki?
Evet, benim bunlara alerjim olduğunu unuttun mu?
Hayır, yok.
Var.
Olmadığına gayet eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Eminim. Senin büyük tohumlu çiçekler alerjin var. Yani polene.
Bak, yani o zaman şimdi oluştu buna karşı alerjim.
Aslında ben mutfağa götürmüştüm de Hediye abla getirdi herhalde buraya.
Bak şimdiden kaşınmaya başladım ben. <coughs> Nefes de alamıyorum yani. <coughs> Nefesim daralmaya başladı.
Neyse tamam, e, ben şunu bir banyo bırakayım. Sonra bunları salona götürürüm.
Aman, aman götür salona bırak. Gözümüzün önünden ayrılmasın Mehmet Bey'in çiçekleri.
Ne oldu?
Ben nasıl olduğunu anlamadım. Yani elim çarptı birden.
Eline bir şey oldu mu? Ha, yok olmamış.
Dur dur bırak. Ne yapıyorsun?
Kırıklara dokunmuyorum ki. Sadece çiçeği alıyorum.
Çiçeği mi alıyorsun? Tamam şey bırak, atar Suzan onları çöpe.
Çöpe mi? Ay yazık, çöpe atılır mı? Baksana ne kadar güzeller.
Ben uyuyamıyorum da.
Neden?
Yani bilmiyorum. Misafir odasına alışamadım herhalde. Ya da bir şey eksik.
Hmm. Öyle mi? Neymiş o eksik?
Yastık. Yani yastığım olmadan ben uyuyamıyorum.
Demek yastık.
İnanmadı mı?
Alabilirsin, ben kullanmıyorum.
Aldım.
Yastığı da aldığına göre.
Tamam. Gideceğim de.
Evet.
Ben telefonumu göremiyorum.
Nereye koydun ki?
Hatırlamıyorum.
Sen telefonu buraya getirdiğinden emin misin peki?
Getirmedim mi?
Bilmem, ben görmedim. Neyse ben en iyisi arayayım. Buradaysa. Cebindeymiş.
Hay Allah.
E telefonunu da bulduğuna göre.
Ben gideyim. İyi geceler.
İyi geceler.
Zehra Hanım.
Affedersiniz.
Önemli değil, bakın lütfen.
Ne zaman biter? Ben çok acıktım.
Toplantıdayız.
Niye bu kadar uzun sürdü?
Tekrar özür dilerim. Buyurun, sizi dinliyorum.
Mesajların dikkat dağıtıyor. Mehmet Bey'e de ayıp oluyor. Bittiğinde yanına gelirim.
Demek Mehmet Bey'e ayıp oluyormuş. Kim ki bu Mehmet Bey? Ayrıca niye ayıp olsun yani, ben karıma mesaj atıyorum. Kesin bilerek uzatıyor toplantıyı.
İlk çizimleriniz daha köşeli. Ama son modellerinizde Oscar törenine de gidebilirsiniz, arkadaş düğününe de. Çok etkileyici buldum.
Yani teşekkür ederim ama...
Samimi bir fikrim.
İşte Zehra'nın böyle mütevazı bir tarafı var. Alışsanız iyi olur.
Öyle değil de bu kadar iltifata, bu kadar övgüye.
Ben objektif bir göze değerlendiriyorum. Tasarımlarınız övgüyü hak ediyor.
Ben de diyorum ama bunu işin profesyonelinden duymak beni bile heyecanlandırdı. Zehra'ya hak vermiyor değilim.
Senelerdir piyasanın içindeyim. Emin olun tasarımlarınız taze bir soluk gibi. Özellikle bu ikisi. Bu detaylar ciddi bir yenilik. Elimden binlerce tasarım geçmiş biri olarak söylüyorum.
Kolay gelsin. Böldüm mü? Ben toplantı bitmiştir diye düşünmüştüm ama... Yemeğe gidecektik, konuşmuştuk.
Ama daha toplantımız bitmedi.
Tamam o zaman. Toplantının son kısmına ben de katılayım ki karımı kolayca kaçırabileyim. Tabii sizin için bir sakıncası yoksa.
Ne demek buyurun, onur verirsiniz.
Lütfen devam edin.
Bu arada Antalya'daki fuarı bir kez daha düşünün. Yurt dışından katılımcılar olacak. Ünlü tasarımcılar, sektörün ağır topları da gelecek. O fuarda bulunmanız sizin için çok çok iyi olur. Ne dersiniz Ayşe Hanım?
Ben çok isterim ama benim evde nazlı nazlı bir kızım var. Ama Zehra isterse gidebilir.
Zehra Hanım, ikinizden biri mutlaka orada olmalı. Ayşe Hanım gelemiyorsa siz mutlaka gelmelisiniz.
Ee, aslında benim için çok iyi olur. Daha önce hiç bu kadar büyük bir organizasyonda bulunmadım. Yani mesleki açıdan. Ama yine de bu benim tek başıma verebileceğim bir karar değil. Eşimle konuşmam lazım.
Efendim.
Ömer Bey, müsaitseniz Nihat Bey görüşmek istiyor. Koray Bey'le birlikte odanızda bekliyorlar.
Kolay gelsin. Ben odamda bekliyorum.
Neden öyle bakıyorsun?
Sen bana ne yaptın böyle? Gözümün önünden bir dakika ayrılsan özlüyorum. Bir de o adam.
Yoksa kötü mü görünüyorum? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Neden öyle bakıyorsun o zaman?
Çok güzel olman dışında başka bir nedeni yok.
Teşekkür ederim.
O adamla görüşmesine izin veremem. Çıkmasına engel olmalıyım. Ama nasıl?
Sandviçle ayranlarınız hazır. Süzme yoğurtla yaptım. Tam sevdiğiniz gibi. Biraz ekşi.
Eline sağlık.
Ben tepsiyi şuraya bırakıyorum.
Tabii tabii.
Afiyet olsun.
Yersin değil mi?
Yok, benim hemen çıkmam lazım. Dedim ya, yedim ben.
Peki ben yesem? Bir sakıncası yoktur değil mi?
Tabii tabii, keyfine bak.
Ayağım takıldı. Ben çok özür dilerim.
Ya elbisem mahvoldu, ne yapacağım şimdi?
Temizlesek mi?
Yok, bu temizlemeyle geçmez. Benim üstümü değiştirmem lazım.
İstemeden oldu.
Yani kaza işte olabilir de.
Benim yüzümden de geç kalacaksın. Yani beklemez herhalde.
Kim?
Görüşeceğin kişi.
Benim hemen üstümü değiştirmem lazım. İnşallah geç kalmam.
Ne olur ne olmaz. Ben yine de işimi sağlama alayım. Göz göre göre o adamla buluşmaya gitmene izin vermem.
Ayrandan içsene, boğulacaksın.
Sen ne çabuk hazırlandın.
İyi misin?
Hala hayattayım.
Neyse ben çıkayım. E, demin buradaydı.
Ne?
Telefonu.
Ne şimdi nerede?
E, bilmiyorum işte, ben de onu soruyorum. Üf, zaten geç kaldım. Nereye gitti ki?
Bence vazgeç.
Neyden?
Gitmekten. Yani telefonun olmadan gitmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Hah, buradaymış.
Ne?
Hiç. Neyse ben çıkıyorum.
Güle güle.
İnşallah yetişirim.
İş.
Burada mıydın? Fark etmedim geldiğini.
Fark ettim. Yani fark etmediğini.
Artık kesinlikle eminim. Sende bir gariplik var.
Ne var?
Bilmem, yani son günlerde bir tuhafsın sanki.
Mevsimdendir.
Mevsimden mi? Hastasın demedim ki, tuhafsın dedim.
Ha doğru. Hasta olan sendin.
Bir şey mi isteyecektin?
Yo, sen rahatına bak. Ben saatimi alıp çıkacaktım.
Saat var kolunda. Yani işini sağlam almak için ikincisini mi takacaksın?
Hayır, yani bunu değil, diğerini alacağım.
Güzel. Çünkü iki saat biraz tuhaf olurdu.
Sen ne yapıyorsun?
Mehmet Bey için eski çizimlerimi ayırıyorum.
Mehmet Bey için.
Evet. Bulamadın mı? E, niştedir. Yani yerindedir.
Yok, yani ben buraya koymuştum. Gümüş renkte olan.
Bak, buldum. İstersen sen aç.
Ben mi? Neden?
Bilmem.
Ha, onu diyorsan benim gözüm takıldı.
Peki, öyle diyorsan.
Eğer Mehmet Bey aradığında açtığımı ima ediyorsan söylemiştim. Asya yüzünden.
Hı hı, tabii, evet. Biliyorum Asya yüzünden.
Mehmet Bey mi?
Halam.